Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir deste seç açılımına hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün niyet ettiğiniz kişilerin sizinle alakalı günceldeki niyetleri ve düşünceleri nelerdir açılımı gerçekleştireceğim. Sarı deste ve pembe deste olmak üzere destelerden bir tanesine odaklanıp seçebilirsiniz. Tüm ilişki tipleri için de uygun bir açılım eğer siz uyumlanabiliyorsanız. Düşünceleri ve niyetlerini içeriyor olacak açılım başta da belirttiğim gibi. Şimdi ben sarı desteği seçenlerle hemen başlamak istiyorum. Şimdi bakalım buradaki kişinin sizinle alakalı düşünceleriyle bir başlayacağım. Şimdi buradaki insan düşüncelerinde daha çok sizin bu insana olan yaklaşımınızı anlatmış olabilir. Ya da burada iki kadın karakter çıktığı için güncel enerjilerde karşı tarafın hayatında sizin haricinizde bir başka kişinin de etkisi söz konusu olabilir. Şimdi burada arkadaşlar iki tane senaryo var. Kolektif açılımlarda böyle olasılıklardan bahsetmekten pek hoşlanmasam da ki ihtimalde söyleyeceğim. Şimdi bu insanın hayatında geçmişten unutamadığı veya hali hazırda tamamen hayatının içerisinde olmayıp da böyle bir ex partner gibi, ex flört gibi tamamen kopmadıkları ama gündeminde de %100 yer almadığı gelgitli böyle bir kişinin belli belirsiz bir etkisi varsa veya hiçbir bağlantı, hiçbir etkileşim yok ama geçmişteki bir ex partner veya ex flörtünü unutamadığı bir takım paylaşımları söz konusuysa, ki bu söylediğim de birazcık ağır bir enerjide. Ama burada kişiyi unutamamaktan ziyade kişinin ona vermiş olduğu özgürlük alanına anlayışı ve yani paylaşmış oldukları ya da hissettirmiş olduğu herhangi bir şey de olabilir bu durum. Kişinin kendisinden ziyade. Ya böyle bir durum var. Bu kişinin gündemini ve günceline ve size olan durumunu etkileyen. Ama bir yandan da sizinleyken kişi mutlu. Yani sizinle etkileşim kurduğunda, görüşebiliyorsa görüştüğünde sizinleyken mutlu oluyor bu insan. Kendisini iyi hissediyor. Ama bir taraftan da hani geçmişte kalmış ve özlediği bir durum olduğu için veya hani güzel zaman geçirip güzel duygular paylaştığımda sonra bu durum geçmişte kaldığında ben de hani bir anı olarak, nostalji olarak kalıyor deyip tekrardan böyle bir duruma girmemek için size karşı sizinle mutlu olmasını, iyi hissetmesine rağmen biraz stratejik davranmaya, sınır çizmeye veya kendini tamamen %100 en azından akışa serbest bırakmamaya çalışıyor olabilir. Zaten sizin de çok mantıklı Çok zeki, çok analitik bir kişi olduğunuzu düşünüyor olabilir bu insan. Yani bu insanın ne yapıp ne yapmadığını aslında çok iyi gözlemleyebilen, bir bakışından, bir hareketinden, yaptığı veya yapmadığı bir şeyden çok iyi analizler yapabilen biri olarak düşünüyor bu insan sizi. Ve bunu da bu kişiye yansıtıp belli ettiğinizi düşünüyor. Yani açık açık söylüyorsunuz belki veya sen söylemesen de ben halinden, tavrından beni anladığını, analiz ettiğini, gözlemlediğini hissedebiliyorum gibi düşünüyor olma ihtimali de var bu insanın. Ama diyorsanız ki böyle bir mevzu yok, ben ikinci ihtimalde de değerlendireceğim. Eğer bu kişinin ex partneri ve ex flörtü sizseniz, geçmişte güzel zamanlar paylaştıysanız ama sonrasında bir şekilde siz değnek kraliçesinden bir kılıç kraliçesi enerjisine geçtiyseniz, bu insana karşı daha tutkusal, daha dürtüsel davranmış, içinizden geldiği gibi davranmış ama şu anda daha mantık çerçevesinde karar alıyor. Hatta yer yer gerekirse kendi istek ve arzularınıza ket vurup kendinizi kısıtlayıp sınırlandırabiliyorsanız bu insan da size sizin gibi davranması gerektiğini düşünüyor. Çünkü o artık eskisi gibi içinden geldiği gibi dürtüsüyle, duygusuyla, hevesleriyle hareket etmiyor. Stratejik hareket edebiliyor veya mantık kullanabiliyor. O bana bunu yansıttığı için ben de onunla aslında hala mutlu olma isteği, hala onu düşündüğümde, onun etrafında olmayı düşündüğümde veya onunla bir etkileşim içerisinde olmayı düşündüğümde çok mutlu hissetsem de bir joker gibi, bir çocuk gibi, dürtülerine kapılan, o anki hevesine kapılan biri gibi değil de daha stratejik ve mantıklı hareket etmeliyim noktasında bir düşünce çalıştırıyor diyebilirim. Yani akan enerjilerde gelen iki varyasyon bu şekilde oldu. Evet, yani burada her iki ihtimalde de bu insan sizden biraz çekiniyor. Yani ilk anlattığım gibi de olsa, ikinci anlattığım gibi de olsa burada biraz size karşı yaklaşmaktan hafif çekinen, biraz cesarete ihtiyacı olan bir karşımızdaki insan var gibi gözüküyor. Ama ben cesaretli olmadıkça veya hani hep bu modlarda kaldıkça da aramıza bir yenilik gelmiyor. Sürekli aynı kısır döngü içerisinde dönüyoruz gibi düşünüyor bu kişi. Ya da işte geçmişten getirdiği partner gene sizseniz burada sizinle geçmişe dönmekten de birazcık korkuyor olabilir. Yani tekrar o zamanlara dönüp tekrar unutmak zorunda kalıp tekrar bunları yaşamak da istemiyor olabilir ama daha çok burada sanki anlatmaya çalıştığı şey ben sana karşı cesur olamıyorum. Cesaretli adımlar atamıyorum. Bu da bizim aramızdaki süreci aslında bir kısır döngüye çeviriyor. Bu kısır döngü benim de aslında enerjimi, hevesimi düşürüyor dediği bir güncel enerji söz konusu karşı tarafta. Şimdi başka ek kartlarda alalım. Bu insan güncelde ne düşünüyor?
Evet, burada arkadaşlar yüksek ihtimalle geçmişten de bir kişi var bu kişinin gündemini etkileyen ama sanki hayatında değil gibi. Ya da belki yani burada bahsettiğimiz geçmiş ex partner de başka bir ilişki ya da hayat kurmuş bile olabilir. Ama onunla paylaştığı geçmiş olumlu veya olumsuz anılar şu anda bu kişinin güncelini etkiliyor gibi gözüküyor. Bu insan sizden bir tık geri planda duruyor ama sizin de böyle yaptığınızı düşünüyor. Siz en az bir kez bu insandan bir kere kendinizi geri çekmişsiniz. Hatta biraz sert sözler sarf etmiş olabilirsiniz. Bu kişiye bazı gerçekleri yüzüne vurmuş olabilirsiniz. Bu konularda sizi haklı bulmakla beraber sizden ufak da bir çekincesi var. Çünkü çok fazla gerçekleri bu kişiye dobra bir şekilde söyleyebilen veya davranışlarınızla yansıtabilen biri olduğunuzu düşünüyor bu insan. Eğer diyorsanız ki geçmişteki kişi benim, yani diğer ihtimali de yorumlayayım. Geçmişteki insan da benim. Sonra ayrıldık ama tekrar ben bu kişiye bazı sert sözlerde bulundum ya da sonradan daha mantık enerjisine geçtim diyorsanız da hani hala o geçmişin etkisi ya da paylaştıklarımız benim aslında üzerimde ama bana kılıç kraliçesi olduğum zamanların da hatırlıyorum ya da bu etkileri de taşıyorum. Bundan da çekiniyorum. Ama bir taraftan da oyalandığının, yani bu şekilde hangi senaryo olursa olsun bu insan bunları düşünerek oyalandığının da farkında diyebilirim. Yani hem geri planda duruyorum ya da geri planda durmam gerektiğini düşünüyorum. Hem de oyalandığımı düşünüyorum mantığı var bu kişide güncel enerjilerde diyebiliriz. Peki bakalım niyeti neymiş bu insanın? Niyetlerde neler çıkacak size karşı? Niyetlerde sizin bazı istek ve dileklerinizi gerçekleştirmek. Evet, sanki sizin bu kişiden bazı dilek ve istekleriniz var bu insana göre ya da size yapılması gerekenler var. Bu bir saygı vermek, değer vermek, size bir konum atfetmek ya da size daha layığınca hak ettiğiniz gibi davranmak. Hani bu anlamda sizi daha mutlu edecek bir karşı cins davranışları ya da ilişkisel davranışlar göstermekle alakalı bir takım düşünceleri var bu kişinin. Ama bu konuda da bir içsel çatışması veya kendiyle bir mücadelesi var diyebilirim. Yani hem çok fazla, ya normalde bu insanı kendi haline bıraksanız şu anda herhangi bir karşı cinse ya da bir romantik ilişki için hani belki çok fazla maddi veya manevi verici olacak, cömert davranacak, fedakarlık yapacak, çaba gösterecek bir enerjisi olmayabilir veya çok fazla buna dair yüksek bir motivasyonu olmayabilir. Ama sizi düşündüğünde, size niyetlerine baktığında içinden hem size bunları yapmak geliyor. Çok yüksek oranlarda değil yalnız bu arkadaşlar ama İçinden size bunları yapmak geliyor ve sizin de bunları hak ettiğinizi düşünüyor. Veya sizin de zaten taleplerinizin bu yönde olduğunu düşünüyor. Ama bu insan bu konuda hem değnek beşlisi hem kupa dörtlüsüyle kendi içinde bir kargaşa içerisinde. Yani bir kendi kimliği var, normal hali var. Normalde belki çok fazla bu tür davranışlar göstermeyen. Bir de sizinle olan boyutta bunları yapmak isteyen ve yapmayı düşünen tarafı var. Ve bu iki taraf birazcık bu kişide bir çatışma içerisine girmiş gibi gözüküyor niyetlerinde bu insanın. Evet, bu insan şöyle düşünüyor. Çünkü ben ondan uzaklaşamıyorum da. Ya da hani sizin uzaklaşıp giderse tamamen zaten tekrar geri dönmek isteyeceğini de biliyor. O yüzden de hani direkt kestirip atabildiği bir boyutta değilsiniz şu anda. Yani o zaman ben işte çok emek vermeyeyim veya zaten ben çok fazla bunları normalde yapan biri değilim deyip direkt bu düşünceleri rafa da kaldırmıyor bu insan. Bu konu üzerinde düşünüyor ama zorlandığını da düşünüyor. Yani çok fazla düşünce halinde kaldığı için bu durumun onu zorladığını da düşünüyor. Size bir şey vaat etmesi lazım bu kişinin. Bu bir başlangıç olabilir. Ya da kendi davranışlarında bir değişim olabilir. Size yaklaşımında bir değişim olabilir. Niyetlerinde bunu yapmakla alakalı bir mücadele içerisinde, kendi içinde yani bir mücadele içerisinde diyebilirim. Peki daha çok yapma niyetinde mi, yapmama niyetinde mi? Buraya bir kart daha almak istiyorum. Daha çok yapma niyetinde arkadaşlar. Çünkü bu insan sizinle bağlantısının devam etmesine, eğer bir etkileşim bağlantı varsa veya bir bağlantı kurup bunun uzun süre kalıcı olmasını, yani bir anda birbirinizi kaybetmek istemiyor. Bu insan sizi tamamen gözden çıkartamıyor veya tamamen kaybetme noktasına gidemiyor aslında. Ama burada bunun tek başına yapılacak bir şeyler olduğunu düşünüyor. Belki normalde böyle değil, yani belki beraber yapacaksınız. Aslında ilişki ve paylaşımını beraber çaba gösterilen bir şey. Ama bu insan ya gerçekten daha önce bunu hiç yapmadı ve bunu tek başına halletmesi gereken, sürekli tek başına çaba sarf etmesi gereken bir durum olduğunu zannediyor olabilir. Ya da belki siz artık bu kişiyi yalnız bırakacaksınız. Ben çok çaba sarf ettim. Şimdi sen tek başına yap, ne yapacaksan gibi bu kişiyi belki yalnız bırakacaksınız. Ama sanki daha çok bunun tek başına yapılması gereken bir şeymiş gibi. Sanki daha önce bunu tecrübe etmemiş gibi hissediyorum. Ben bu insanı çok fazla bir kişiye ve bir ilişkiye fazla emek veren bir kişi gibi hissetmiyorum bu destede açıkçası. O yüzden de daha çok yapma eğilimi içerisinde ama şu anda zorlukları veya tek başına yapması gerekenleri düşünüyor diyebilirim. Çünkü seni tamamen kaybedersem yüksek ihtimalle bir aşk acısı çekeceğim ve sürekli arkama bakmak durumunda kalacağım. Dediğim gibi zaten geçmişte böyle bir durum yaşadıysa sizde de böyle olacağını düşünüyor. Yani dönüp dönüp senin olan geçmişime bakmak zorunda kalacağım. Veya zaten bu geçmiş sizseniz zaten sürekli dönüp o geçmişi yad ediyorum ve hani bunu nereye kadar böyle yapacağım? O yüzden bir şeyleri de yapmak durumundayım seninle alakalı Gibi bir mantık içerisinde bu insan. Peki karşı taraftan bir eylem görür müsünüz? Bir çaba görür müsünüz diye bir bakalım. Bu insan da sizin bu kişiye karşı olan takındığınız soğuk tavrınıza veya çok mantıklı gerçekçi tavrınıza veya analitik tavrınıza biraz takılmış gibi gözüküyor. Senin duvarlarını nasıl aşacağım şu an bilmiyorum diyor bu kişi veya sen bana karşı biraz daha duvarlarını aşarsan, yani çok fazla bana karşı böyle analiz eden, beni gözlemleyen, işte doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı, hani böyle biraz ebeveyn gibi ya da böyle çok sert kuralları olan, ya siyahtır ya beyazdır diyen biri gibi yaklaşma tavrını birazcık yumuşatırsan sana karşı isteğimi gösterebilirim. Veya önce sizin bu tavrınızı ne yumuşatabilir? Bunlarla alakalı bir şeyler düşünmeye çalışıyor olabilir bu insan. Ben direkt büyük bir eylem görmedim. Şu an daha çok bu insan düşünme evresinde arkadaşlar. Ve siz biraz daha yumuşak enerjilere geçerseniz bu insan size daha sıcakkanlı davranabileceğini, daha sıcakkanlı yaklaşımlarda bulunabileceğini, size biraz daha yakın davranabileceğini, yakın tepkilerde bulunabileceğini düşünüyor. Ama şu an bunları sanki düşünüyor gibi de gözüküyor. Peki bakalım nasıl bir mesaj kartı gelecek buraya. Burada sizin biraz kadersel akışla uyumlu gitmeniz gerekiyor olabilir. Eğer siz de sürekli gerçekten bir mantık çalıştırıp bu süreci bloke etmeye, ertelemeye, durdurmaya, kendinizi engellemeye, mantıksal davranmaya çalışıyorsanız burada bir gecikme meydana getiriyor olabilir bu durum. Akışı birazcık bloke ediyor olabilirsiniz farkında olmadan. Çok fazla bu duruşta durduysanız bunu biraz esnetmeye başlamanız gerekiyor. Biraz da akışa girmek için. Ya da diyorsanız ki ben hiç anlattığınız gibi davranamadım. Bu şekilde mantıklı, objektif, gerçekçi olamadım. Ve hayatımı erteledim çok fazla bu kişiye odaklanmaktan veya duygusal konulara odaklanmaktan. O zaman bu insan her ne kadar sizin böyle olmamanızı istese bile sizin böyle bir duruş sergileyip kendi kadersel akışınızı ya da kendi hayatınızı sekteye uğratmadan bir müddet kendi kader akışınızda ilerlemeniz de gerekiyor olabilir. Yani siz nasıl bir duruş sergiliyorsanız ona göre gelir çünkü bu tarz mesajlar. İki ihtimalde burada sizin için söyledim diyebilirim. Umarım çok fazla kafanız karışmaz bu açılımda. Ama şu anda bu desteği için akan bilgi ve rehberlikler bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Şimdi bakalım bu desteği için öncelikli olarak niyet ettiğiniz kişi sizinle alakalı hangi düşünceler içerisinde?
Burada iki destede de biraz benzer enerjilerle başladık garip bir şekilde ama burası tamam, biraz daha farklı. Şimdi bir kere bu insan sizi gerçekten çok başarılı buluyor diyebilirim arkadaşlar. Yani size olan düşüncelerinde yine sizi nasıl gördüğüyle alakalı bir başlangıç yaptık. Bir kere sizi herkesin çok fazla onayladığını, toplum tarafından veya çevrenizdeki insanlar, ortamlar, belki iş çevresi, belki aile çevresi, hatta bu yaşadığınız muhit bile olabilir. Yani çevrenizde, mahallenizde, yaşadığınız çevrede böyle kabul gören, onaylanan, hatta takdir gören davranışlarınız olduğunu, sizin nerede nasıl davranmanız gerektiğini çok iyi bilen bireyler olduğunuzu ve aynı zamanda gerçekten çok masum ve iyi niyetlere sahip bir kişi olduğunuzu, bu sebeple de insanlara samimi, iyi niyetli, yardımsever veya arkadaş canlısı, sempatik davrandığınız için de burada gerçekten güzel bağlar kurduğunuzu ama böyle herkese çok yakın olmadığınızı, yani böyle hemen herkese çok yakın sıkı bağlar değil ama hani belli bir davranış kalıpları, yani belli toplumsal davranış ölçütleri çerçevesinde bunu çok iyi yerine getirdiğinizi ve orada kurmanız gereken ilişki seviyesi kadarlık da güzel dengeli ilişkiler kurduğunuzu ya da insanlar iletişimler kurduğunuzu düşünüyor bu insan diyebilirim. O yüzden diyor hani onu zaten herkes kabul eder veya onu zaten herkes kabul ediyor gibi bir düşünceye sahip buradaki insan sizinle alakalı. Siz çok fazla düşünerek gerçekçi bir biçimde olayların farkında olarak bakış açınızı gerekirse sürekli güncelleyerek o ana, o duruma, o ilişki tipine, o şartlara göre gerçekten davranış gösteren çok olgun, bu anlamda bilge biri olarak gözüküyorsunuz. Sinirlendiğinizde veya bir konuda gerginlik olduğunda orada gönül almayı biliyor olabilirsiniz veya size insanlar zaten gönlünüzü almak istiyor olabilir eğer sizi sinirlendirecek herhangi bir şey oluyorsa. Bu anlamda ilişkilerinizi bu kişi olumlu bulduğu için. Evet, bu insan sizin kendinizi çok geliştirmiş veya çok geliştirmeye açık biri olduğunuzu düşünüyor. Ve kendisinin de sizinle alakalı hani benim de karşıma çıktı ve beni de geliştirdi veya belki de beni de geliştirmek için karşıma çıktı. Ve o yüzden benim de onunla alakalı net kararlara varmam gerek. Ya da çok sizi beklettiyse, en son noktayı bir türlü koymadıysa hani benim artık son noktayı koymam, son kararı vermem gerekiyor da diyor olabilir bu kişi. Birazdan niyetlerine bakacağız. Ama düşüncelerinde sizi bu şekilde anlatarak başladı karşı taraf.
Evet, bu insan size göre daha böyle insan ilişkilerini, hayatsal ilişkilerini sanki salmış gibi ya da kendini böyle görüyor olabilir bu kişi. Acaba size bir haberle gelse, bir adımla gelse siz nasıl tepki verirsiniz? Ne yaparsınız? Bunu çok kestiremiyor. Hani buradaki olay da arkadaşlar illa olumsuz bir tepki vereceksiniz gibi değil. Yani o anda mesela olumlu bir tepki ya da olumlu karşılayacağınız bir şey ama o an ne yaparsınız? Çok mu sevinirsiniz? Ya da daha normal mi, dengeli mi davranırsınız? Yani sizi böyle her tepkinizi de çok kestiremiyor. Çünkü siz gerçekten çok yerli yerinde davranıyorsunuz bu kişiye göre. Yani o anda böyle davranılması gerekiyor. Benim yetişme tarzım, mantığım, o anki şart, kültür, koşul, çevre, ortam bağlamında ve karşımdaki kişiyle ilişkim çerçevesinde ve ben böyle bir tepki gösterdim. Böyle bir davranışta bulundum noktasında gördüğü için size bir şey yapacağı zaman bu küçük bir şey bile olsa şu anki düşüncelerinde hep mantıklı ve yakışır şekilde yapmalıyım. Çünkü o çok yerli yerinde davranıyor. Benim yaptığım davranışlar veya atacağım adımlar da hani böyle o anın şartlarına göre abes kaçmayan, uçuk kaçmayan ya da ufak ya da büyük kalmayan, yani yerli yerinde olmalı ya da ona yakışır olmalı gibi de bir düşüncesi var ama bu insan size bir şey yapmayı mı düşünüyor? Şimdi buna dair pek net bir şey söylemedi çünkü. Bu soruyu da bir soralım. Değnek 8'de ve sizinle bu insan bir iletişime geçmeyi düşünüyor arkadaşlar. Size bir haber göndermeyi düşünüyor olabilir. Zaten varsa iletişiminiz bir konuyu açmak, bir konuda size bir iletişimde bulunmak ya da bir size gelen bir haber, bir mesaj, size ulaşacak bir durum söz konusu olabilir. Ama bunu böyle hani bir anda aklıma esti attım veya işte o anda aklıma böyle bir şey geldi, ben de sana böyle bir şey söyledim gibi mi yapmalı? Yoksa daha yerini zamanına uygun koşullarda mı yapmalı? Bunu biraz kafasında düşünüyor olabilir. Bu kişinin niyetlerine bir geçelim bakalım. Değnek beşlisi, kılıç dokuzlusu. Bu insanın bir sıkıntısı var. Yani bir kendine stres yaptığı bir şey var kesinlikle sizinle alakalı ve kendi yapacağı bir şeyle alakalı. Yani siz bu kişiyi strese sokuyorsunuz gibi değil de sanki kendi yapmak istediği ve yapacağı şeylerle alakalı bir kendi yarattığı bir stres var gibi gözüküyor burada. Çünkü bu insan sizden çok etkileniyor. Ve sizi de etkilemek istiyor yüksek ihtimal. Yani bu insan da sizin gözünüzde böyle etkileyici olsun, Böyle iletişimleri, attığı adımlar çok güzel olsun. Sizin de böyle, sizde belki böyle hayranlık bıraksın ve bu insan güzel bir etki bırakmak istiyor. Kupa onlusu ve kupa üçlüsü. Yani iki kartta da mutluluk teması vardır, sevinç teması vardır. Pozitif kartlar. Pozitif bir etki bırakmak istiyor. Ortamda yapacağı şey her neyse pozitif bir etki bıraksın. Mutluluk verici bir gelişme, enerji açığa çıkartsın niyeti içerisinde bu kişi. Burada tılsım dokuzusu ve büyücü gerçekten size yoğun bir hayranlığı ve çekimi söz konusu. Ama bu insan bakın değnek beşlisi, kılıç dokuzusu ve kılıç yedilisiyle hani kendim daha doğru bir şey yapacağım veya etkileyici bir şey yapacağım derken kendini biraz kurnazlığa itiyor. Şu anlamda kurnazlık. Hani böyle daha yol yöntem noktasında, yaklaşım noktasında burada kötü bir kurnazlık değil, kandırmaya yönelik bir kurnazlık değil. Yani etkileyici olmasını düşündüğü için burada hani böyle doğrudan bir şey yapmak varken 50 varyasyon düşünen, kulağı tersten tutmaya çalışan ve kendini gerçekten bu anlamda strese sokan bir insan var diyebilirim. Daha çok ne anlamda bir adım, ne tür bir adım atmak istiyor bu kişi size ya da ne olsun istiyor aranızdaki süreçte bakalım. Bir başlangıç olsun istiyor olabilir arkadaşlar alfayla. Ve mesaj. Evet, bu insan kesinlikle size bir mesaj atmak istiyor. Yani ikinci destede bunun net bir şekilde teyit edildi. Burada belki ilişki başlangıcına dair bir mesaj veya iletişimi olmayanlar hani artık iletişim ve etkileşimlerin başlamasına dair bir akışa girmeye dair bir başlangıç mesajı. Yani iletişimi başlatmak açısından, süreç başlatmak açısından bir başlangıç mesajı düşünüyor gibi gözüküyor. Hata yapmak istemeyen ya da böyle saçma davranmak istemeyen ve kendini bu konuda ister istemez gizleyen bir kişi var. Burada zaten belki çok ex partneriniz olmayabilir. Yani sadece ex flörtünüz, flört ettiğiniz bir kişi olabilir. Çok birbirinizi uzun yıllardır tanımadığınız ya da çok yoğun bir ilişki deneyimi paylaşmadığınız biri olabilir. Bu insan ufak sizden çekiniyor çünkü. Böyle bir utanma, çekinme durumu var bu insanda. Size kendini gösterirken özellikle. Biraz böyle bir enerji hissediyorum bu kişide. Sizinle alakalı niyetleri. Güzel şeyler olsun istiyor, orası kesin de. Burada böyle ben bir şey yapayım, mucize gibi böyle istediğim şeyler gerçekleşsin ve istediğim etkiyi yaratsın noktasında bu kişi.
Sizinle mutlu olmak istiyor bakın bu insan. Mutluluk teması çok baskın. Böyle kendini kısıtladığı, kendi kabuğuna çektiği, çekinik kaldığı, utangaç kaldığı veya bir tık böyle hani izole kaldığı durumdan aslında çıkmak, kendini kısıtladığı bu durumdan çıkmak ve sizi biraz daha mutlu olabileceğiniz, kendisini de mutlu hissedebileceği aslında yaklaşımlarda, mesaj, iletişim ve tekliflerde bulunmakla alakalı. Burada işte hem kupa onlusu geldi hem evlilik kartı geldi. Belki uzun vadede bir evlilik düşünüyor veya hani böyle yani evlilik konsepti için tarot bir enerji olduğu için evlilik konsepti bize neyi çağrıştırır? Mutlu olmayı, beraber duygusal tatmin yaşamayı, belki hayat paylaşmayı, ortak daha fazla bir şey paylaşmayı da anlatıyor olabilir. Yani böyle güzel bir başlangıç veya güzel bir mesaj, etkileşimle sizinle böyle mutlu olabileceği ya da bu hissiyatları paylaşabileceği bir noktaya gelmek, bu tarz paylaşımlarda bulunma isteği içerisinde, niyeti içerisinde olabilir bu kişi. Peki bu insandan bir adım görebilecek miyiz bakalım? Değnek Prensi, Kupa Beşlisi. Yani bir adım göremeyebilirsiniz maalesef arkadaşlar. Aslında çok pozitif gerçekten kartları bu kişinin ama gerçekten çekinik ya da böyle şu an çok özgüvenli veya çok cesur göremedim bu kişiyi. Buna dair isteği, hevesi olmasına rağmen Değnek Prensi ile zaten hala ufak enerjilerde kalıyor, eylem boyutunda. Yani çok cesaretli, size böyle kendini gösteren bir enerjide kalamıyor ve Kupa Beşlisi zaten hali hazırda bir takım fırsatları maalesef ki bu çekinik kalma durumundan dolayı kaçırabilir. Karşısına belki size mesaj atacak, bahane, vesile çıkacak bir şeyler olacak. Bunları kaçırabilir. Veya kendisi bu geri planda kalmasından kaynaklı hem sizde hem kendisinde ya hala mesaj atmadı. Şimdi şu anda şunları paylaşıyor olabilirdik ama bu zamanları kaçırıyoruz hissiyatını hem kendine hem size maalesef bir müddet daha bu kişi yaşatabilir olarak gözüküyor. İkinci destede net bir adım enerjisi alamadım. Niyetleri güzel olmasına rağmen. Burada sizin biraz daha duygusal davranmanız gerekiyor olabilir. Ya da daha duygularınızda biraz daha derine inmeniz gerekiyor olabilir. Yani neden bu insandan bana adım gelmiyor veya neden karşımdaki insan bu duygusal mutlu olma, güzel isteklerini cesurca bana açamıyor diyorsanız sizin de aslında bu konuda bir takım tutukluluklarınız söz konusu olabilir. Yani belki siz daha rahat duygularınızı gösteriyorsunuzdur veya daha rahat duygusal adımlar, başlangıçlar yapabiliyorsunuzdur bu kişiye göre ama sizde bir derinliğe inmekte de bir çekince var bakın arkadaşlar. Yani çok derine inmiyor olabilirsiniz aslında duygularda.
Ya da duygusal isteklerinizde. Hani böyle görüşmek, buluşmak, ilişki başlamak, hani çok sanki bunları çok kolay yapabilir gibi gözüküyorsunuzdur belki veya bir blokaj koymuyor gibi gözüküyorsunuzdur. Ama iş daha derinliğe gelince, daha derine inmeye gelince siz de aslında oralarda bir takım çekinceler taşıyor olabilirsiniz. O yüzden daha derinden duygusal bağlar kurmak ya da duyguları daha derin yaşamak ya da daha yüzeysel değil de daha derin duygusal dilek ve isteklerde bulunmaya karşı kendinizi biraz daha açmanız gerekiyor olabilir. Bu anlamda karşı taraf size kendinizi birazcık yansıtıyor olma ihtimali var. Çok büyük negatif enerjiler, zorlayıcı, engelleyici durumlar yok. Sadece bu insan şu an çok cesaretli gelmedi. Tabii ki güncel enerjiler bunlar. Daha sonra enerjisini toplayabilir, biraz daha atılgan olabilir. Durumlar değişebilir ama size karşı bu enerjilerde ve bu niyetlerde gözüküyor diyebilirim ikinci deste için de. Umarım sizler için faydalı olur dinlediğinizde. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.